Seninle kazansın.
beş Eylül'den itibaren BİM'de yurdum sekiz yüz otuz gram salça kırk dokuz lira elli kuruş. İnci beş yüz gram siyah zeytin doksan dokuz lira.
Türkiye'nin kültür sanat yolculuğunda hayatın tüm renklerini keşfedin. Edebiyattan müziğe, tarihten felsefeye, resimden sinemaya, kültür ve sanatın nefes kesen atmosferi T R T iki'de.
Hakan Çalhanoğlu. Hakan orta sahada ilerliyor. Tüm gözler Hakan'a çevrildi. Kayarak müdahale. Nefesler tutuldu. Haydi Hakan. Hakan şut ve gol!
Her zaman şampiyon olamayabilirsin ama ödemelerini Troy logolu kartınla yaparak her zaman ülkene kazandırabilirsin.
Troy'la öde, Türkiye'miz seninle kazansın.
beş Eylül'den itibaren BİM'de Bloom altılı kağıt havlu altmış beş lira. Bloom on altılı tuvalet kağıdı seksen yedi lira.
UEFA Şampiyonlar Ligi heyecanı ilk hafta maçlarıyla başlıyor. Bu büyük heyecan T R T bir'de yaşanıyor. Hollanda'nın güçlü ekiplerinden Ajax kendi sahasında son finalist İtalyan devi Inter'i ağırlıyor. Keyifle izleyeceğimiz bu mücadelede kazanan kim olacak? Ajax Inter maçı yarın saat yirmi ikide tabii ve T R T bir'de.
beş Eylül'den itibaren BİM'de efsane iki buçuk kilogram pilavlık pirinç doksan dokuz lira elli kuruş yerine seksen dokuz lira elli kuruş. Efsane beş kilogram buğday unu yüz dokuz lira yerine yüz üç lira elli kuruş.
Bim bim bim, kalbimde benim bim bim.
Emekliler denizde mutlu. Emekli maaşınızı Denizbank'a taşıyın. yirmi yedi bin T L'ye varan nakit promosyon fırsatını kaçırmayın. Kampanyadan yararlanmak için Mobil Deniz'den ya da size en yakın Denizbank şubemizden başvurunuzu yapabilirsiniz. Ayrıntılı bilgi denizbank nokta com'da.
İlerisi deniz.
iki bin yirmi altı Tonguç Dershane kayıtları başladı. Üstelik okula dönüşü özel kısa süreli yüzde yirmi beş indirimli kayıt fırsatı seni bekliyor. beş, altı, yedinci sınıf ve L G S öğrencileri Tonguç'la ev konforunda bir dershane deneyimi yaşıyor. Dershaneye kayıt olduğunda Tonguç kitapların hızlıca adresine gönderilecek. yirmi kişilik özel sınıflarda dersler canlı bir şekilde işlenirken anlamadığın bir konu olduğunda hocana danışabileceksin. Ayrıca birebir eğitim koçun başarı yolculuğunda sana rehberlik edecek. Hayalindeki liseyi kazanan arkadaşlarının arasına sen de katıl, sonra da Tonguç'u ziyaret etmeyi unutma. Detaylar için tonguç akademi nokta com'u inceleyebilir veya bizleri aşağıdaki numaradan arayarak bilgi alabilirsin.
Hmm, Belçika'dan gelirken mi aldın çikolataları?
Yo, Bim bu.
Salı günleri de çok güzel kozmetik ürünleri geliyor.
Şekerim, ben cuma ürünlerine bayılıyorum.
Hmm.
iki bin yirmi altı Tonguç Dershane kayıtları başladı. beş, altı, yedinci sınıf ve L G S öğrencileri Tonguç'la ev konforunda bir dershane deneyimi yaşıyor. Dershaneye kayıt olduğunda Tonguç kitapların hızlıca adresine gönderilecek. yirmi kişilik özel sınıflarda dersler canlı bir şekilde